<clears throat> Alo alo.
Hah,
Alo.
efendim.
Vezirköprülü müsün?
Yok. Vezirköprü ne taraftaydı ya?
Samsun.
E, Amasya.
Yakın. Çift tuzağı görürsen alsana bana. Bundan bak.
Okey. Kompansatör var, aldım senin için bir tane.
Var benim, sağ ol. Yine de alırım ama.
Okey. Tam ortadayız circle'ın.
O yüzden istiyorum ya çift tuzağını. Los'a arabayla giren olacak, hemen vuralım. Aşağıdan yukarıya doğru.
Ön taraftan atlayan oldu muydu? Bak işaretliyorum. Kırmızıya doğru.
Vallahi hiç bilmiyorum ya. Sigara içiyordum biliyor musun?
Peki.
Dur bakıyorum binaya.
Olsa buraya gelirdi onlar çoktan.
Yok temiz.
beş tane flash almışım oğlum ya.
Ne çivi tuzağıymış hiçbir.
Çok az sıkıyor. Acayip iş yapıyor.
İşte kullanmıyorum da. Hadi.
Ben de pozisyona göre kullanıyorum ya. Şu an iş yapar bak. Bazuka gördün mü?
Yok.
Şöyle markımı tuzaklayacağım ben.
Bura çok uzak ya. El bombası dolu çatıda. Ben bo bombalarım valla. Tam olduğun yere atsan iyi.
Yürüyecek ya araba yukarı. Araba işte buradan yukarı doğru biraz daha geliyor yani bir kırk elli metre daha belki. Sonra her türlü vururuz onları. Ben de ba- bazukayla bekleyeceğim ben. Ama beni görmemeleri lazım.
Araba geliyor uzaktan. Markımda. Tam geliyor.
Gördüm gördüm gördüm.
Of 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 of.
Göstermeyeceğim. Görürse gelmez döner. Yaklaşınca söylesene iyice.
Aha.
Yattım yere ben.
Tamam. Geliyor. Geliyor.
<clears throat> Hiç sıkmana gerek kalmayabilir.
Yaklaştı.
Çok güzel.
Yaklaştı. Gel gel gel. Bomba içinde.
Abi çok iyi ama adamı adamı niye ölmüyor? Adam araba bir de bana doğru döndü ya.
Bilmiyorum. Teki öldü.
İkisi de öldü ya.
Teki öldü. Teki öldü.
İkisi de öldü, ikisi de. Diğerini de ben öldürdüm bazukayla da.
Okey.
Arabanın bana çarpması...
Ee, çivi tuzağı kullanıldıktan sonra tekrar çalışıyor mu?
Hayır, bitti onun iş.
Okey.
Yukarıda bazuka var. Ben onu alayım geleyim bir daha.
İyiymiş la.
Süper ya, sen ne diyorsun?
Kompansatörü attım yere.
Tamam, loot'u boş ver ya. Ben şimdi bir bazuka daha var, onu da alıp geleceğim. Diğer takım bize gelebilir. Adamın şansı yerindeydi. Araba direkt benim üstüme geldi. Sen kal orada, gene info ver bana. Ben hemen geliyorum. Bazuka bir tane daha olacak.
Okey, çatıya çıkıyorum yine.
Bazuka ikisi de ölmesi lazımdı da. Şaşırdım ya. Biri öldü sadece. Diğerinde canı bir kaldı muhtemelen.
Oo.
Hemen öldü zaten değil mi?
Aynen. Aynen öyle. Bahtıma sokayım şuraya bak.
Hadi oğlum ya. Burada bir yerdeydi ya.
Dürbün var mıydı ya cesetlerde?
Bakmadım da buluruz. Dört aldım sana. Bulamadım ikinciyi.
Araba var uzağa gidiyor. Dört var bende de. Şurada araba aşağıda.
Gördüm, duydum onu duydum. Diğer bazukayı alıp geliyorum.
İndiler. Hadi be kaçtı.
Abi diğer katta be.
Buradalar ama.
Duyuyorum duyuyorum da. Ben yola odaklandım.
Bir araba geliyor. Araba geliyor.
Yetişemeyeceğim bazukaya, dur bakayım. Sen tara.
Yapma ya. Çok güzel geliyorlar. Of tam yolun üstünden ya.
Vallahi yetişemedim bazukaya.
Saptı ama.
Döndü mü? Kenan olur daha ya.
Aynen döndü. Tepeye doğru çıkıyor. Aynı. Bura çok iyi her taraf görüyor.
Binanın içinde fellik fellik dönüyorum, bulamadım ya. Nerede?
Olmadı bilmiyorum. Benim tarafa gel ya beraber duralım. Düşersen kaldıramam bak.
Yok şu bazukayı arıyorum, aptal bazukayı. Bir tane daha alacak ya. Abi. Bu binada ya.
Araba geliyor. Araba geliyor. Tam yolun üstü.
Vallahi geliyorum da yetişemedim ya.
Kit
Yok bulamadım.
bombalayacağım. Bombalayacağım.
Bir şey dene bakayım.
Dört tane var bomba.
Dene bakalım.
Aa saptı.
O da mı döndü?
Sık. Aynen şurada durdu sıkıyor.
Yok ben bulamadım ya.
Vurdum bir.
Ya abi yemin ediyorum kafam yandı be. Beynim yandı oğlum ya.
Kaçtı ya.
Yemin ediyorum beynim yandı yandı. Hangi binadaydın ya? Oğlum alt katta da yok.
Arkamın oradan sıkıyor.
Tamam ben geliyorum artık sana. Saldım bazukayı, ümidi kestim. Düşme sakın.
Yok yok iyiyim.
Arka taraftan bak biri vurur, nak olursun.
Kamil göremiyorum ki.
Seni tutmam çok zor olur. Bence çatıda durma artık. Bu şehirde adam var çünkü.
Altı var bu adamda, istiyor musun?
Olur.
Tamam, beş elli altı var değil mi orada?
Var var var.
Aldım ben sana.
Burada dolu. Araba geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Çatışıyorlar.
Geliyorum sana. Çatıda mısın?
Öldüler. Aynen.
Dikkat et çatıya da.
Diğer takım şurada.
Getirdim bak sana şeyi aldım.
Eyvallah.
Bakıyor. Hangar var.
Ha. Bu basmak zorunda ya benim arkamdaki. Akıl dışı.
Onlar arabayı aldı gitti. Bak ta buraya gittiler arabayla. Soldaki hangarlarda birileri var bak, vektörle oynuyordu.
Ya şunlar ilk gelenler.
Bak buradan sıkıyorlar şimdi.
Arkamdaki. Bak şurada.
Deniyor da göremedim.
Şehirden sıkıyor.
İlerleyelim gel. Yüksek bina alalım gene, önümüzdeki de olur.
Aynen öyle.
Da arabayı çekelim oraya, lazım olabilir.
Dört bomba var, iki sis var. Sana beş elli altı lazım mı?
Yo yo full benim. Bana üç x lazım bir tane sadece o kadar.
Bana yedi altmış iki lazım.
Buluruz buralarda.
Silah değişti. Okey, buldum.
Bence çatı yapman da sen bilirsin.
Bizim aynı binanın karşısına markıma adam indi.
Tamam.
Bazuka var istiyorsan altı x var burada bir de.
Bazukayla işimiz kalmadı ya. Güzel olacaktı da. Bulamadım da gerçi yoldan da gelen olmadı.
Okey.
Bak burada smoke var.
Okey. S- Bo- Smoke bombası buldum ben de. Onu aldım.
Hayır hayır sis var bak burada.
üç smoke dört bomba.
Markımda sis var yani adamlar fight diyor.
Ha okey. Okey.
Çatı da burada. Betondalar.
Bir takım şu- Bir dakika. Adamın içinden mermi geçiyor ama. Yan tarafa geçtim, daha yüksek.
Orası tehlikeli ama öndeki binalara doğru gidelim. Beton tehlikeli.
Yok yok, arkamızda bir adam var. Kontrol ediyorum. Şurada çatıda herif var.
İşte o vurabilirse, vurursa seni oraya çıkamayabilirim ben, anladın mı? O yüzden dedim. Bence ilerleyelim gel köşeye kadar, bunları önden tutarız. Bak hemen altımda adamlar. Hemen altımda.
Iskaladım zaten o da.
Drop da düştü önümüze. Bak hemen altımda kırıkta adam vardı.
Var.
Gördüm onları, gördüm.
Bomba.
Çıksana geriye.
Okey.
Ben de oynasana, ileri doğru gel. Buradan tutalım onları.
Tamam, geliyorum.
Bak burasından buradan tutarız. Kask var burada temiz.
Buradan yukarı çıkış yok ki.
Var var, bir üst katı var buranın. Buraya bir yere gelecekler illa ki.
Sağdan da gitmiş olabilirler.
Sağa bakıyorum, balkondayım ben.
Sağdan şehri. Yanına gelmiyorlar. Karşıdan.
Şehrin içi deniyor bana da. Çarşı tarafında olabilir diğer takım seni darlayanlar da.
Araba var. Arabayı alıp kafa mı atak binaya?
Yok yok, sekiz kaldı zaten, gideriz her türlü. Çok katlıya çıkacağız. Eğer dolu değilse aynen burası bak.
Şu ev on numara bak.
Yok yok, benim markım.
Ha, ora mı? Okey. Ora doludur ya herhalde.
Yani boşsa eğer çok iyi orası. Hiç belli olmaz. O Betri'ye gösterme tuğlayı.
Umarım boştur. Açılmış değil mi?
Hadi. En üst kata geldi.
Adam mı var? Alo.
Görmedim de. Yok yok. Ha, kapı kapalı ya en üst katta.
Bazuka da var burada. Oh çok güzel.
Tamam.
C dört gelirse sıkıntı sadece. Bazukayı şöyle ortaya alayım ben.
Bu taraflarda bir kişi vardı işte de. Nedense geldi.
Ortaya attım bak bazukayı. Unutmayayım da. Bir de biz nak olursak Rush'ın önünü keseriz.
Okey.
Harika kapattı alanı var ya.
Solumuzda var, solumuzda var, arkamızda var. Ses tonu.
Tamam. Markım değil mi? Çıkma bence çatıya artık. Bak vurulursun alamam seni.
Yok şura şura. Vurulmam ya.
Vallahi ben söyleyeyim bak.
Tam arkamızda lavuk. Aynen orada.
Tam markım işte. Başka yerde de adam var bak.
Yok haritaya şöyle bir baktım. Buradan yüksek yer yok.
Yok da işte nak olursan bak şu arka bina var bir de.
Şurada ikinci kat. En üst kat. En üst kat.
Tamam ama benim görüşüm yok ona işte.
Bomba attım bir. İçeride patladı işlemedi.
Bak buraya adam geliyor. Cross koysana çatıya. Markıma. Ama sen orada düşersin kral bak ben söylüyorum.
Biliyorum.
Çatıya en son çıkarız. Sonraki alanda çıkarız.
Bomba attım bir tane orada.
Biri yürüyor dışarıda.
Dışarıda var. Bir kişi bu.
Hemen önümde nak var. Bu bina gibi.
Amına koyayım. İkisi de dibimizde o kadar sıktım ölmüyor.
Bak burada nak var.
Okey bomba. Duvardan sektireceğim.
Öldü benimki öldü.
Geliyorlar.
Beni niye vuruyorsun kral?
Aa siktir. Aga dalgınlığıma geldi. Adamlar altımızda ya. Buton tutuştu.
Bütçeliğim mahvettin ya.
Kafalık mı?
Bekle yok. Hiçbir şey yapmayacağım.
Atla içeri.
Çatıda her türlü oynarız ya çatının ucunda.
Vereyim mi benim zırhı? üç level.
Yok yok gerek yok gerek yok. Markımda her türlü oynarız da.
Aa, aynen.
Bazuka yukarı çıkarmam lazım benim.
Çatıya çıksak kazanıyoruz ya lan.
Bekle tamam aynen öyle bekle bazukayı alacağım.
Medkitleri falan topla. Can basacağız.
Alt geliyor.
Çık çatıya amına koyayım siktir et.
Karşı evde kaldı sadece.
Bak,
ikiye ikiyiz ya.
aynen. Di- Altımızdalar ya.
Bu evin içindeler bence. Binada olsa duyardık.
Yok oradan geldiler zaten. Oradan geldiler.
Binada değil değil mi? Bizim binada değiller duymuyorum.
Bizim binada.
Nasıl yani? İçerideler mi?
Bir dakika.
Ha şurada şurada.
Yok.
Bak şimdi kili seyret. İşte bu ya helal.
İyi.
Çok güzeldi var ya.
Bu ikisini hayvan gibi sıktım ölmediler amına koyayım ya.
Güzel önde eline sağlık.